İstenmeyen bir hamilelik olursa ne tavsiye ediyorsun? Yaşa göre değişiyor mu olay?
Yok, hayır, istenmeyen bir gebelik olduktan sonra yapılacak herhangi bir şey yok. Belli bir yaşın altındaysa mutlaka annelerini mutlaka istiyorum. Mutlaka. Çünkü annelerin onayı olmadan böyle bir müdahaleye girmem mümkün değil. Mevzu bahis değil. Hiçbir arkadaşım da girmez zaten. Mutlaka annesinin yanında isteriz. Annesine durumu açıklarız. İstemiyorsa da ben yapmam derim. Gider ne yaparsa yapar. Mutlaka annesini isterim. Belli bir yaşın altındaysa.
Peki belli bir yaşın üstündeyse de aldırmak zorunda kalırsa, hani diyorlar ki ilk çocuğunu aldıran insanların sonradan çocukları zor olur falan, böyle bir şey gerçek mi?
Belli bir yaşın üstündeyse bu tabii ki her zaman konuşulmuş, her zaman gündemde olan bir konu. Tabii ki bugünkü şartlar altında daha steril şartlarda çalışıyoruz. Kullanılan aletler çok daha ince aletler, anestezi çok daha smooth bir anestezi veriliyor. Yani her şey çok daha kolay geçiyor. Fakat hiçbir zaman %100 bir aksilik olmayacak diye bir garanti vermek mümkün değil.
Bir aksilik olabilir.
O yüzden her bir hamileliği sonlandırma bir sonrası için bir problem olabilir. Yalnız birinciyi değil. Yani bir çocuk doğurduktan sonra da bir sonraki hamileliğini sonlandırırsa kişi bir sonraki hamilelik için yine her zaman bir problem yaratılıyor olabilir.